Bediüzzaman Hazretleri Ramazan'da oruçla insan normal zamanlarda takdim edemediği nimetlerin nimet olduğunu fark eder. O nimetleri kullanmakta hür olmadığını anlar diyor. Bu ifadelere göre insan daha evvel nimet olduğunu fark etmediği şeylerin nimet olduğunu nasıl anlar? Ve bu nimetlerin kullanımında hür olmadığını fark etmesi neden onun için bir kazançtır?
Evet, güzel iki tane soru. Şimdi e, mesela biz normal zamanlarda çerezler yeriz. Bisküvi alırız, atarız ağzımıza. Orada bir şey gördük, hemen ağzımıza atarız, yeriz. Böyle rastgele elimize geçen her şeyi ağzımıza atmaya çalışırız. Zaten bu çocukluktan, bebeklikten başlar. Bebeğe bir bakın, ne bulmuşsa ağzına götürür. Yani yenilecek şey olsun, yenilecek şey olmasın. Hepsini götürür. Bu alışkanlık bu böyle devam eder insanda. Hoşuna gittiği, lezzetli bulduğu her şeyi alır, atar, yer. Yani değil mi insan? Şimdi e, burada tabii e, kendisini nefsi itibariyle hür, serbest biliyor. Ben her elime attığımı elde ederim ve onu yerim, onu alırım gibi böyle bir hürriyete şey yapıyor. Şimdi e, sıradan böyle ağzına götürdüğün şeyleri bile ağzına götüremiyorsunuz. Elinize alıyorsunuz, tam götüreceksin, aa oruçluyum diyorsunuz. Yani bu yenmez. Niye yenmez? Çünkü oruçluyum. Orucum bozulur. Böyle bu şekilde insan sıradan bile böyle yediği şeyleri yememekle diyorsun ki ey nefis sen hür değilsin, özgür değilsin. Her ne kadar dünyevi cihetiyle hür olsan bile sen bir Abdullah'sın. Yani Allah'ın bir kulusun. O ne emrederse sen onu yaparsın. Onun dışına çıkamazsın gibi bir insanı içinde e, bir anlayışa insana götürüyor. Bunu kavradığı an zaten insanın nefsi yani hür hareket etmediğini anladığı zaman kulluğa yanaşmış olur. Bu insanın şahsi şeyinde, e, kulluğunda önemli bir merhaledir. E, diğer ibadetler bunun peşinden gelir. Yani insan hakikaten hür değil, serbest değil, dilediğini yapamaz. Sadece ve sadece ağzına hakim olması ve Cenab-ı Hak'tan gelen bir takım emirleri ağızdan geçen şeyler için uygulaması, yani yeme diyor, sen de yemiyorsun. Bunu yapması Allah'ın emirlerine bir boyun eğdirmeyi gerekiyor. Nefis diyor ki bak sen hakikaten hür değilsin. Başka şeyler de yapamazsın. Sadece yeme içme değil, başka şeyler de yapamazsın. Onlarda da hür değilsin. Ancak izin verilirse sen onları yapabilirsin. İzin verilmezse yapamazsın diye bir nefis terbiyesi içerisine insan girmiş oluyor ki bu insanın kulluğunda önemli bir terbiyedir.